Çocuklar, ben Rabia öğretmen. Bugün sizinle müzik atölyesinde çok güzel bir oyun oynayacağız. İnşallah benim gibi siz de güzel oynarsınız ve keyif alırsınız. Bu oyun için evimizde hepimizin bulunduğu bir topa ihtiyacımız var. Şöyle bir top. Bundan daha büyük olabilir, daha küçük olabilir. Elimizde yuvarlıyoruz, yuvarlıyoruz, yuvarlıyoruz. Evet, harika, harika, çok güzel, çok güzel yapıyorsun. Bu şarkıyı kendimize söyleyebiliriz, oyunu kendimiz de oynayabiliriz. Ama abin, ablan, kardeşin, anne ya da babanla da çok güzel oynayabilirsin. Hadi başlayalım. Şimdi size oynayacağımız oyunu anlatacağım. Oynayacağımız oyun iki kişilik. İki kişi karşılıklı bir şekilde oturacak ve bacaklarını birbirine açacak. Evet, harikasın. Topları çevir bakalım. Çevir, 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 çevir. Süper. Kaldırdın, yukarıda salladın. Öbür elinle salladın ve etrafında döndür bakalım. Evet, harikasın. Şimdi bunu şarkıyla yapalım ama hala yerde oturuyorum. Ayaklarım açık ve ayaklarım karşımdaki kişinin ayaklarıyla birleşmiş. Topum dışarıdan kesinlikle çıkmayacak. Hadi birlikte yapalım. Toplarla oynayalım, yuvarlayalım. Toplarla oynayalım, yuvarlayalım. Bir sağa bir sola dolandır etrafında, yuvarla bana. Yuvarla bana dediğimde elindeki topu lütfen karşındaki eşine yuvarla. Evet, çok güzel. Tabii ki karşındaki eşin de sana yuvarlayacak. Aynı şekilde tekrar yapalım. Bir sağa bir sola dolandır etrafında. Evet, yuvarla bana. Yuvarla bana. Ama dikkat etmemiz gereken önemli bir kural var. Şarkıda diyor ki yuvarla bana, at bana değil. Lütfen karşındakine atma. Yerden yuvarla. Hadi şimdi şarkıyla söyleyelim. Hadi eller yukarıda. Ritim tutabilirsin. Süper. Evet. Harikasın. Toplarla oynayalım, yuvarlayalım. Toplarla oynayalım, yuvarlayalım. Bir sağa bir sola dolandır etrafında, yuvarla bana. Bir sağa bir sola dolandır etrafında, yuvarla bana. Yuvarla bana. Haydi eller havada.
Çok güzel. Eğlen, eğlen. Toplarla oynayalım, yere vuralım. Toplarla oynayalım, yere vuralım. Bir sağa bir sola, dolandır etrafında, yuvarla bana. Bir sağa bir sola, dolandır etrafında, yuvarla bana. Yuvarla bana. Hadi beraber renk yaptık.
Topları al gel, üzerine basma. Bir sağ bir sola yuvarla pasla.
Evet.
At bana topu, at bana hadi at at. Vur yere topu, vur yere hadi güm güm. Oyunumuz çok basit. Bir sağ bir sola renk renk topları vur yere zıpla. At bana topu, at bana hadi at at.
Rahatlayabilirsin. Evet, eğlen.
Vur yere topu, vur yere hadi güm güm.
Lütfen oyun oynarken eğlen. Bir sağa bir sola, dolandır etrafında, yuvarla bana. Bir sağa bir sola, dolandır etrafında, yuvarla bana. Yuvarla bana. Harikasın, aferin. O zaman kocaman bir alkış. Benimle birlikte oynadığın için sana çok teşekkür ederim.